OziGaraj'dan herkese merhabalar. Corsa aracımıza Android multimedya montajını gerçekleştireceğiz. Cihazımız iki gigabayt RAM'li, on altı gigabayt hafızalı olan modeldir. on inçtir. Kesme biçme yapmadan orijinal bir şekilde soket sokete uyar. Paketin içinden orijinal soketi ve C A N bus modülü ile birlikte gelir. R C A kabloları, koltuk başlıkları, amfi bas çalıştırmak isteyenler için çıkar. G P S anteni, internet kullanmadan, e, G P S üzerinden konum takibi yapabilirsiniz. İçerisinden kamera, kamera montaj ekipmanları, tamponu delmek isteyenler için tampon aparatı. Orijinal, e, anten girişi araçta bu şekilde. Teybin girişi bu şekilde. Biz bunu dönüştürerek bu kablo sayesinde, e, montaj yapıyoruz. U S B kablosu, kameranın görüntü aktarım kablosu ve kameranın güç kablosu bu şekilde gelmektedir. Çerçeve orijinaldir. Birebir oturur. Kesme biçmeye gerek kalmaz. Evet arkadaşlar, Corsa aracımıza Android multimedya montajını gerçekleştirdik. Kesme biçme yapmadan iki yıl garantili olarak montajımızı gerçekleştiririz. Bir adet U S B'si mevcuttur. U S B'yi bir tane torpidoya koyuyoruz. Ya da aracınızın istediğiniz herhangi bir yerine montajını gerçekleştirebilirsiniz. Direksiyon kumandası aktif çalışır. Kanal değiştirme, ses açma, ses kapama gibi özellikleri mevcuttur. Dokunmatik hassasiyeti oldukça güzeldir. Hiçbir şekilde kasma, donma yapmaz. Ee, Google Play üzerinden istediğiniz uygulamayı, müziği, e, indirebilir. Sosyal medya hesaplarınızı buradan kullanabilir. Onun dışında internet kullanmadan, e, cihazın G P S anteni sayesinde navigasyon yardımıyla cihazın kullanabilirsiniz. Geri vites kamerası mevcuttur.
Hızlı bir şekilde geri vites kamerası e, geçiş yapar. Görüntü çözünürlüğü oldukça iyidir. Bu şekilde bu temayı istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bunun uygulamaları, programları Google Play'de mevcut. İstediğiniz gibi e, şu görseli değiştirebiliyorsunuz.